Güçlü yapılar sağlam temellerle başlar. Bugün geleceğin ilk adımı atılıyor. Adapark Konakları 4 projemizin temel beton dökümü büyük bir titizlikle devam ediyor. Sadece bir konut projesi değil, güvenle yükselen bir yaşam inşa ediyoruz. 3 blokta tamamı 3+1, toplam 48 özel daire. C35 beton gücüyle sağlamlık, kalite ve huzur. Adapark Konakları 4'te sadece beton dökmüyoruz, geleceğe güven döküyoruz. Güleburgaz Zafer Mahallesi'nde yeni bir yaşam başlıyor. Ve bu hikaye sağlam temeller üzerinde yazılıyor. Adapark Konakları 4 güvenle yükseliyor. ÇINGIL Yapı.